Arkadaşlar videomuz kesildi. Yanlışlıkla yer kaymadıydı. O yüzden devamını getiriyoruz.
Evet, yanlışlıkla kayıt gitti.
Arkadaşlar
Biz de e, sonunda Heh.
devamını getiriyoruz.
Oley, sallanma vakti. Woohoo, woohoo.
Abi sen niye orada sallanıyorsun? Sen büyük değil misin?
Ee, ee, bilmiyorum ama canım çekti. Neyse sen sallan hadi. Arkadan girdin. Ön, önden girilmiyor. Arkadan girdin şöyle.
Ha böyle mi? Ay.
Allah.
Düştüm.
Bakayım.
Giydim. Hop sallandım.
Sallıyorum seni. Woohoo.
Oo, sallanıyorum abi.
Oo. Azıcık da fazla kayacağım ben.
Tamam başım döndü abi.
Bu ne? Oh, gizli saklanma yeri var.
Saklama değil galiba.
Ne?
Öylesine koymuşlar.
Tatravalide sallanak hadi gel.
Ya ben şurada şey yapacağım. Şurada kayacağım birazcık. Of çok güzel.
Ben de geliyorum işte bu.
Artık birazcık da tahterevalli de sallanayım. Ama ben tek sallanamam ki, bir iş lazım. Şöyle. Sallanamıyorum ki. Tek kişi uymuyor. İyi birazcık daha eğlendim. Güzel. O da bana yeter. Of. Çekeyim be. Allah ya. Her, her yerde bir şey var ya. Adam siz de çekilsenize be. İçeri girin.
Fakir çocuk, polis abi. Polis abi, çocuk. Fakir çocuk gelin yanıma. Efsane turplardan satın aldım. Çok param gitti. Bunları yiyeceğiz, gelin. Gelin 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 toplanın.
Ne?
Efsane turplardan aldım. Polis abi şu senin. Al bakayım. Fakir çocuk bu da senin.
Ne o ne?
Ye. Yiyin bakalım.
Bu ne? Yiyin bakayım.
Aa, ben iyiyim, ben iyiyim. Çünkü kalmak alayım.
Heh.
Oo, bir milyon.
Sağlık arttırıyor.
Bir milyon şarlı katlayıcı.
Bir milyon. Bir. Hı hı. Bir milyon dakika.
Güzelmiş. Teşekkür ederim abi. İyi, uuu, iki kat daha fazla verdi.
Hı hı.
Şöyle yatağımı da toplayayım. Tamamdır. Şöyle elimi de yıkayayım. Tamamdır. Şuradan ekmeklerimi alayım. Bunların içine hamburger koyacağım. Gidip hamburger istiyor zengin abiden. Zengin abi çok iyi bir şey. Her şeyi aldırıyor bana. Zengin abi.
Heh.
Ay yanlışlıkla vurdum. Özür dileyim.
Ha.
Ee, bir tane ben hamburger alacaktım.
Allah. Pardon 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 pardon.
Aa canım yanıyor. Aa!
Aa, yanıyorum. Ölüyorum. Hah, tamam değil. Yardım ettiğin için teşekkür ederim abi. Bunlar ne? Fıçı mı?
Ne yapayım? Geri kapatacağım yoksa elime o geçti.
Abi ben sana bir şey diyeceğim.
Neyse.
Bana bir tane hamburger alabilir misin?
Alırım, bir dakika gel. Gel gel.
Geliyor. Abi bir şey diyeceğim sana.
Ha. Ne?
Sen G modda mısın?
Ha? Evet.
Niye?
Canım çekti. Küçük bir işim vardı da. Sen çağırınca kaldı o iş. Tamam hadi gel hamburger alalım. Bir parasını sorayım da ona göre alayım.
Tamamdır abi.
Selamünaleyküm abi. Hamburgerler kaç lira? yirmi altın parçası. Tamamdır alayım.
Neydi hamburgeri? Heh, burada.
Tamam sen bir tane al, ben parayı ödeyeyim.
Abi sen çok güzel bir işin. Çok iyi bir işin.
Tamam koyuyorum parayı.
Oo, çok güzel hamburgerim var.
Öyle.
Oo, çok güzel.
Bir tane aldın değil mi?
Evet abi, bunu afiyetle evimde yiyeceğim.
Neredeydi lan? Hadi.
Çünkü çok açım. O yüzden yiyorum. Çok teşekkür ederim abi.
Olmadı birazcık elma şekeri alayım sana.
Yok yok, şeker istemiyorum. Karnım ağrıyor şurada.
Tamamdır.
Evimde çok fazla küçük. Çok küçük. Hiçbir işe yaramıyor. Şurada oturayım ben. Kapımı örteyim. Oo, o ne? Daha demin hororororor diye bir ses geldi. Neydi o? O ne?
Olamaz. Köye saldırıyorlar şehrimize. Saklanın evlere, olamaz.
Ne? Hayır!
Saldırıyorlar.
Kaçıyoruz!
Geldiler. Bana saldırıyorlar. Yardım edin.
Aa, hemen kıyıcı poşetimi almam lazım.
Geliyorlar. Olamaz. Bana saldırıyorlar. Fakir çocuk evine saklan. Polis abi, polis abi evde saklan. Kapıyı kapat.
Bana vurdu. Bana vuruyor.
No. Olamaz, eve girdi. Hayır. Hayır, köyümüze saldıramaz. Aman şehre saldıramazsınız. Hmm, benim de yansıtmam var. Gidin lan. Gelmeyin. Hayır.
Abi geliyorum.
Ah.
Yardım ediyorum.
Fakir. Yapalım.
Aa, ok düştü.
Oh, ben de arkadan kontrol edip geliyorum. Fakir sen burada bekle beni. Fakir çocuk. Şöyle bekle.
Tamam abi, hemen polis abiye söylemem lazım.
Polis abi çağır, kılıcını alsın.
Polis abi, polis abi. Polis abi. Beni duyuyor musun polis abi?
Ne var?
Dışarıdan şehrimize saldırıyorlar.
Olamaz, daha da geldi. Olamaz.
Şehrimize saldırıyorlar polis abi. Çabuk onları öldürmemiz gerekiyor. Hadi gel. Takip edin beni.
Eve saklanın.
Hayır. Öldürüyorlar beni. Oo, İşiniz bitti. Gelin buraya.
Geldim fakir. Oo.
Aa, bana saldıramazsınız siz. Pislikler. Gidin be. Köyümüze saldırıyorlar.
Ah, al
Her yere ok yaptılar ya.
Şaka benim kılıcım yok.
Dur ben evden sağlık geleceğim.
Şuraya bak ya. Her yere ok yaptılar. Biz bunları ayamıyoruz.
Dur zengin abi sana ben sette kılıç getireyim.
Her yer ok kaldı. Havada ok kaldı bakın. Bunu ilk kez görüyorum. Havada ok kaldı.
Bir tane daha yağmacı sesi geliyor kötü adamların sesinden.
Ya köyümüzü bastılar. Her yer ok oldu. Nasıl önleyeceğiz bu yayı?
Al polis abi. Çekil e, fakir. Şunları polis abiye vereceğim.
Niye bana kızıyorsunuz?
Sana kızmıyorum ben. Acelemiz var o yüzden.
Öyle hadi saldıralım. Hamburgerimi yiyeyim. Çok acıktım. Nom nom. İki etim gitti. O yüzden yağmacı sesi gelmiyor galiba. Hepsini temizledik.
Kılıç yaptım çekin.
Şuradan birazcık kayayım. Oo, şey demiş yaşarıyor.
Olamaz, daha fazlası geldi.
Aa, gelin buraya. Aa, aa, şeyimize saldırmayın, bedelini ödeyeceksiniz. Gelin buraya. Aa.
Arkadan da geliyor bunların.
Hepsi bana saldırıyor. Yardım edin.
Oo, şey. Her şey şey.
Polis abi sen niye böyle set giydin?
Geliyorlar. Hepsi benim peşimde.
Aa, gelin buraya. Aa! Onu da temizleyin. Ol. Öldürdük hepsini. Ben evimde yatmaya gidiyorum. Akşam uyuyor. Çok doyurdum. Üstümdeki şu zırhları çıkartayım arkadaşlar. Şu zırhlarımı da çıkartayım. Şuna şöyle. Daha da mı saldırıyorlar? Ama benim uykum geldi.
Şeyimi de çarptılar yanıma.
O ne? Anacığım! O ne? Gelin buraya. Oo! Al bakayım.
Yaylı.
Aa, orada da var.
Polis abi al şunları, yaylı tüfek.
Uçtum aşağı kal.
Ya da fakir sana. Tam yaylı tüfekleri birleştir, yaylı tüfek yap.
Aa, burada da var. Aa, gelin buraya. Ee,
Fakir yaylı tüfek hazırladım. Abimiz hazırlıyor polis abi. Olamaz, daha fazla geldi.
Aa, gelin buraya. Aa! Ölmeyeceğim.
İkimizi yaptık.
Ölmeden böyle de bitmez bu iş.
Ölüyorum.
Aa, gelin buraya.
İki tane yapabildim. Ben de şimdi iki tane yapabildim.
Ölüyorum.
Tamam tamam bende de bayağı var.
Yardım edin. Bir kalbim kaldı. Yardım edin. Bana peşimdeler. Öldürün onu. Aa, yarım kalbim kaldı. Hop, yardım ettiğin için teşekkür ederim zengin abi.
Sorun değil. Baş, baş görevimizdir. Hadi daha fazla varsa ava devam edin.
Hadi gidelim. Ya fazla gelmesinler artık. Yoruldum, benim birazcık yiyeceğe ihtiyacım var. Bütün yemeklerim bitti. Of, şu yatağımı gidip toplayayım. <clears throat> Şişim kışıldı bağırmaktan. Ne şöyle. Tamamdır. Zengin abi, benim evim çok küçük oldu. Ee, sizin evde kalabilir miyim?
Kalabilirsin de yatağını getir. Benim yatağım olmadığı için.
Geliyorum, yatağımı aldım.
Ben de şu örste küçük bir işim var. Örsle. Bir de zırhlarımı aşırı şekilde eskitmişler. Çok güçlü onlar.
Şu deli eşyalarımı da alayım. Tamam, elimi e, evimi artık yaptığım için evime gerek kalmadı çünkü zengin abilerle kalıyorum. Çok iyi bir insan o, değil mi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Neyi kalacağım? Zengin abinin yerine gideyim. Bu yaşı. Şurada da ben kayayım.
Artık güzel bir yaylı tüfeğim var. Bir de hızlı hızlı dolduruyor. Çok güzel.
Böyle.
Kolay gelsin polis abi, ne yapıyor? Kolay gelsin.
Gelemiyorum.
Zengin abi bu
Polis abi. Polis abi. Yeni e, yeni yağmacılar saldıracakmış. Zırhlarınızı hazırda tutun.
Zengin abi bir evimi, evimize gelebilir misin?
Hah. Geliyorum geliyorum fakir zaten. İşim vardı birazcık evde. Geldim.
Bir şey göstereceğim sana. Bana sakın vurmayın.
Heh.
Zengin abi, ben bu iki tane ekmeğim var. Onları nereye koyabilirim?
Ee, üstüne koy ya da şunları koy bak. Burada ekmekler var. Bak yer açtım.
Ama öyle de ekmek değil, böyle. Üstü açılmış.
Ha soyulmuş yani kesilmiş ekmek.
Hı hı.
Neyse yanlarına dursun işte yedek. Neyse.
Ben o zaman sandığımı neyim getireyim.
Ben birazcık dolaşayım etrafta.
Ben gidip sandığımı getiriyorum.
Aha bir tane daha yağmacı var burada. Onu da baltayla öldüreceğim.
Gidiyorum, hemen alayım. Daha çok küçüğüm ama çok savaşıyorum.
Ama bir tane de burada var.
Cesur gibiyim.
Gelemiyorum.
Sandığımı da aldım. Ay yanlış yere koydum. Şunları kıyayım. Gidiyoruz. Hadi zengin abi. Neredesin?
Olamaz baskın! Zırhlarınızı giyin.
Ben gidiyorum.
Kapıları kapatın. Aa!
Hayır! Hayır!
Olamaz fakir!
Artık
Olamaz!
eve saklandım. Aa! Orada ölüyordum.
Ben de yardıma geldim.
Sonum gelmişti.
Fakirin intikamını sizlerden alacağım. Hadi polis abi yaparız.
Aa, canım çok acımıştı. Sonum geldi. Aa.
Arkadaşım buraya geldim.
Sinir bozanlar saldırıyor.
Ama buraya.
Gerçekten sinir bozuyorlar ha.
Çok sinirlendim. Hepsini hapse atmazsak, değil mi?
Evet.
Herkesi öldürdüler.
Çok sinirimizi bozdular. Polis abi, polis abi gel. Şu totemi diğer eline ver. Ya da fakir.
Efendim abi.
Gel şu ölümsüzlük totemini al diğer eline ver. Ben şu kerizi öldüreyim.